Merhaba arkadaşlar, Kazakistan'ın başkenti Astana'dan selamlar. Bugün Kazakistan'da aile birleşimi yoluyla nasıl oturma izni alınır bunu anlatacağım. Bu soruyu çok fazla alıyordum ve bu konuda çok fazla aslında yeterli rehber olmadığını ben de farkındayım. Şimdi bu adımları sizinle çok kolay bir şekilde paylaşacağım. Siz de çok fazla zamanınızı aslında kurtarmış olacaksınız. En sonda bana teşekkür edebilirsiniz. Öyleyse hadi başlayalım. Aile birleşimi yoluyla Kazakistan'da oturum izni alma süreci aslında Türkiye'den başlıyor. İlk olarak sizin Türkiye'deki Kazakistan temsilciliklerinden birine gitmeniz gerekiyor. Ankara'daki Büyükelçilik olabilir, İstanbul'daki Başkonsolosluk olabilir. Neden? Çünkü siz Türkiye pasaportunuzla Kazakistan'da tek seferde yalnızca 30 gün kalabiliyorsunuz. Ancak oturma izni süreci çok daha uzun sürüyor. Bu sebeple Kazakistan'ın Başkonsolosluğuna ya da Büyükelçiliğine gidip eşinizle beraber B8 vizesi için başvurmanız gerekiyor. B8 vizesi nedir peki? B8 vizesi şu. B8 vizesi almak istediğinizde siz şunu aslında beyan etmiş oluyorsunuz. Ben Kazakistan'a gittiğimde oturma iznine başvuracağım. Bu sebeple bu vizeye başvuruyorum diyorsunuz aslında ve B8 vizesini aldığınızda Kazakistan'da tek seferde 90 gün kalabiliyorsunuz. Ve bu 90 günlük süreç içinde de aslında Kazakistan'da oturma izni işlerinizi halletmeniz gerekiyor. B8 vizesine başvuru ücreti yaklaşık olarak 100 dolar ve bu vize 4-5 gün içerisinde hazır oluyor. B8 vizesi çıktıktan sonra çok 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 önemli bir adım var. Bunu eğer yapmazsanız kesinlikle Kazakistan'da başvuru yapamazsınız. O da şu belge. Türkiye Cumhuriyeti'nde siz tabii ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak kaymakamlığa veya adliyeye gidip adli sicil kaydı almanız gerekiyor. Bu adli sicil kaydı ıslak imzalı ve kaşeli olacak, aynı zamanda apostilli olacak. Kaymakamlıktan veya adliyeden Türkçe olarak bu belgeyi mutlaka almalısınız. Bu belgeyi almadığınız takdirde Kazakistan'da kesinlikle başvuru yapamazsınız. O yüzden Kazakistan'a geldikten sonra ben E-Devlet'ten bulurum gibi düşüncelere kapılmayın. Kesinlikle ıslak imzalı ve kesinlikle kaşeli, apostilli olmak zorunda. Bu belgeyi kesinlikle yanınıza alıyorsunuz. Şimdi adli sicil kaydını Türkçe olarak aldınız. Bunu Kazakistan'da zaten Kazakça'ya ya da Rusça'ya çevireceksiniz. Bunda bir sorun yok. Kazakistan'a geldiniz. Kazakistan'a geldiğinizde mutlaka ilk 3 gün içinde mutlaka ama mutlaka bu işlemlere başlayın. Kesinlikle bu süreci uzatmayın. Bu süreçlerde zamanlama oldukça önemli. Kazakistan'a geldiğinizde ilk yapmanız gereken şey Türkiye Cumhuriyeti pasaportunuzun çevirisini almak. Bunun çevirisini aldıktan sonra da noterde onaylatmanız gerekiyor. Burada arkadaşça bir tavsiye vermek istiyorum. Bu pasaport çevirisini ve noter onaylı çeviriyi yani lütfen 2, 3, 4 tane alın. Sadece bir tane almayın çünkü farklı farklı yerlerde bu size sorulabilir. Bundan mutlaka 3-4 tane sizde hazır bir şekilde bulunsun.
Şimdi Kazakistan'da evlilik yoluyla aile birleşimine ve dolayısıyla oturma iznine başvurmak istiyorsanız en az 3 yıl boyunca Kazak eşinizle evli olmanız gerekiyor. 3 yıl boyunca evlilik yoksa bu olmaz. Bunu da lütfen aklınızda bulundurun. Pasaportunuzun çevirisini aldınız. Yapmanız gereken 2 hatta 3 adım daha var. Bunlardan bir tanesi Kazakistan'da telefon numarası almak. Ardından son dediğimiz yer, yani nüfus müdürlüğüne gidip sizin İİN numarası almanız gerekiyor. İİN şeklinde yazılır. TC kimlik numara gibi bunu düşünebilirsiniz. Bu numara sizin Kazakistan'daki vatandaşlık numaranız olacak aslında. Ve bunu sondan aldıktan sonra lütfen size bir belge verecekler. Onun da 2, 3, 4, 5 tane fotokopisini alın. Daha sonra mutlaka o da çok sefer lazım olacaktır. İİN numaranızı da aldıktan sonra telefon numarasıyla beraber Kazakistan'daki bankalardan birine gitmelisiniz ve bankalardan birinde hesap açmalısınız. O daha sonra lazım olacak. Onu da ilerleyen süreçte açıklayacağım. Şimdi bu aşamada belirli belgeleri çoktan hazırladınız. Kazakistan'da telefon numaranızı aldınız. Kazakistan'da bir banka hesabı açtınız ve açtığınıza dair bir belgeyi de yanınıza aldınız. Onu da bir kenarda hazır tutun. Ondan sonra kendi pasaportunuzun çevirisi ve fotokopisini beraber aldınız. Kazak eşinizin vatandaşlık kimliğini aldınız. B8 vizenizin, pasaportunuzun, her şeyinizin fotokopisini çektiniz. Göç polisine gidiyorsunuz ve niyetinizi aslında söylüyorsunuz. Göç polisi bundan sonrasında sizi sağlık taraması için yönlendirecek. Devletin anlaşmalı olduğu devlet hastaneleri var. Ve siz bu devlet hastanesi ya da kliniğe gittiğiniz zaman mutlaka oturum izni, yani VNJ için bunu yaptığınızı belirtmeniz gerekiyor. Buna göre size kısa taramalar yapacaklar. Çok uzun sürmüyor, korkulacak bir şey yok. Oraya gittiğiniz zaman da bu süreçlerde mutlaka yanınızda 3-4 tane biyometrik fotoğrafınız da olsun. Sağlık taramasında bunu sizden isteyecekler. Daha sonrasında sağlık taraması aynı gün içinde çıkar. Bu belgeyi de alıp sizin dosyanıza eklemeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, hatırladığınız üzere size daha önce bir banka hesabı açmanız gerektiğini söylemiştim. Şimdi banka hesabını açtınız, en önemli yere geldik. Sizin Kazakistan'da olduğunuz süre boyunca mali yeterliliğinizi kanıtlamanız gerekiyor ve Kazakistan'da bu MRP dediğimiz aylık indeksle hesaplanıyor. Oturma iznine başvuru için sizin banka hesabınızda 1320 MRP para olması gerekiyor. 2025 yılı itibariyle 1 MRP 3932 Kazakistan tengesi. 1320 MRP'de yaklaşık 5 milyon tengeden fazla bir miktara geliyor. Aşağı yukarı 10 bin dolardan biraz fazla. Sizin bu paraya denk olan miktarı Kazakistan'daki banka hesabına koymanız gerekiyor. Daha sonra bankadan da bununla alakalı bir kağıt alacaksınız. Yani bu paranın orada olduğuna dair.
Ve bunu da dosyanıza ekleyeceksiniz. Başvuru süresince bu paranın mutlaka hesabınızda durması gerekiyor. Çünkü ilgili otoriteler, göç polisleri bunu daha sonra bankayla tekrardan doğrulayacaktır. Süreç bitene kadar paraya dokunmuyoruz. Bütün bu belgeleri topladıktan sonra şunu da mutlaka hatırlayın. Kazakistan'da bir adres kaydı da yapmanız gerekiyor. Varsa eğer eşinizin evine veya eşinizin ailesinin evine yine notere gidip bir adres kaydı yapmanız gerekiyor. Yani bu başvuru süresince siz Kazakistan Cumhuriyeti içinde nerede oturacaksınız? Yani adresiniz neresi olacak? Bunu da noter onaylı bir şekilde belgesini mutlaka alın. Bu süreçte notere ve çeviriye çok fazla paranız gidebilir. Bunu kabullenin, buna hazır olun. Daha sonra bunu da dosyanıza ekleyin ve göç polisine gidin. Şunu unutmayın ki her ülkenin kendine ait göç kuralları vardır. Bu kurallara saygı duymak gerekiyor. Göç polisi sizi en doğru şekilde yönlendirecektir. Bu dosyaları aldıktan sonra göç polisine gidebilirsiniz. Hemen ardından göç polisi sizi eğer ki dosyalarınızda bir eksiklik yok ise sona gönderecek ve siz sonda parmak izi vereceksiniz. Bütün parmaklarınızın izini vereceksiniz. Daha sonrasında orada belki sizin fotoğrafınızı çekebilirler duruma göre ve devlet harç bedeli var. Yani başvuru harç bedeli. Bunu orada ödeyip yine bunun da kağıdını almanız gerekiyor. Parmak izlerini de kanıtlarını alıp dosyanıza eklemeniz gerekiyor. Şu ana kadar bahsetmiş olduğum o uzun liste, uzun belgeleri de toparladıktan sonra yeniden göç polisi merkezine gidip ilgili memura belgelerinizi kontrol etmesini isteyebilirsiniz. Belgelerinizde eksiklik yoksa kendisi size başvurunun alındığını ve daha sonra gelmeniz gerektiğini söyleyecektir. Bundan sonra başvurunun olumlu ya da olumsuz sonuçlanmasını beklemeniz gerekecek. Başvuruyu yaptıktan sonra bekleme süreci yaklaşık olarak 2, 3 ya da 4 ay olabilir. Sizin zaman zaman göç polisine gidip bir güncelleme var mı bunlara bakmanız gerekiyor. Kazakistan'da aile birleşimiyle oturma izni alma süreci oldukça karmaşık olabilir. Zaman zaman doğru bilgilere ulaşım konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu sebeple bu adımları yaparken mutlaka devletin ilgili kurumlarına danışmanız gerekiyor. Her ülkenin göç kurallarına saygı duymak gerektiğini unutmuyoruz. Göç polisine her zaman gidiyoruz ve belgelerimizi kontrol ettiriyoruz. Gerekli başvurudan sonra 2, 3 veya 4 aylık bir süreç içinde başvurunuz sonuçlanacaktır. Evet arkadaşlar, ben bu videoda Kazakistan'da aile birleşimi yöntemiyle oturum izni alınmasını açıklamaya çalıştım. Gerekli belgeleri, gerekli prosedürü açıklamaya çalıştım. Dilerim ki size yardımcı olabilmişimdir. Sizin yine kafanızda ek sorularınız varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Ben Batuhan, bir sonraki videoda görüşmek üzere.